Arkadaşlar bugün optikle alakalı sorular çözmek istiyorum ve aynalardan başlamak istiyorum. Şimdi bir tane sorumuz var karşımızda. Bir I ışık ışını şekildeki bir yansıyor diye söylüyor. I ışık ışının düzlem aynadan yansıma açısı kaç derecedir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada yatay eksendeki açı toplamı yüz derece. Burada o zaman arkadaşlarım burada aynalar, ışınlar arasındaki kalan açı da seksen derece olması gerekiyor. E şimdi yüzey normalini çizdiğimiz zaman gelme ve yansıma açıları burada eşit bir şekilde bölünecektir. kırk derecelik açıyla gelirse kırk derecelik açıyla da yansıyacaktır. O yüzden de yansıma açımız kırk derece olacaktır. Burada I ışınının kendi üzerinden yansıyabilmesi için düzlem ayna ne tarafa doğru kaç derece döndürülmelidir diye soruyor. Bir kere arkadaşlarım yatay eksene biz burada yüzey normali çizmemiz gerekiyor. Yüzey normali çizdiğimiz zaman arkadaşlarım buradaki kalan açısı altmış derecedir. O zaman altmış derecelik açıyla da yansıyacaktır. Yani burada yüz yirmi derecelik bir açısı var. Bu yüz yirmi derecelik açıyla beraber yansıyor. Ama diyor ki kendi üzerinden geri dönmesi isteniyor. Burada arkadaşlarım şöyle bir kural vardı. Alfaya iki alfa kuralı. iki alfa dediğimiz kavram arkadaşlarım ışının dönme miktarı, yani yüz yirmi derece. Burada biz alfa kadar yani altmış derecelik açıyla döndürdüğümüz zaman arkadaşlarım yine ışın kendi üzerinden geri dönecektir. Peki aynamız arkadaşlar burada yatay eksende. Bu yatay eksendeki aynayı biz bir yönünde çevirirsek eğer, yani şu şekilde döndürürsek bu ışın kendi üzerinden geri dönecektir. Yani bir yönünde altmış derece olacaktır. Şimdi burada bir bir iki üç ışınları var. Bu ışınlar hangisi diyor X kaynağından gelmektedir diye söylemiş. Düzlem aynadan yansımış. Şimdi birinci ışınımıza baktığımız zaman arkadaşlarım şöyle bir yatayda ve düşeyde ne kadar yol almış onlara bakmamız lazım. Yataydaki aldığı yol burada saydığımız arkadaşlarım dört birim. Düşeyde aldığı yolda üç birim. O yüzden hani dörde üç bir şekilde geliyor. dörde üç bir şekilde de gitmesi lazım. Yani geriye gitmesi lazım. Geriye doğru çizmemiz lazım. Arkadaşlar o da nasıl olur? E, dörde üç diyor ama burada ikiye hani iki birim olduğundan dolayı ikiye bir buçuk şeklinde ilerlemesi gerekecektir. Yani bu ışın her türlü x'ten gelmemiştir diye söyleyebiliriz. Veya şunu yapabilirsiniz. Yüzey normali de çizebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı hesaba çıkar. Yani bir değil. Aradığımız şık bir değil. Peki ikiye bakıyorum. ikide de arkadaşlarım yatayda iki, düşeyde bir birim gidiyor. O zaman bunu geriye aldığımız zaman da arkadaşlarım yine aynı olay olacaktır. ikiye bir, ikiye bir şeklinde ilerler. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlarım bir, iki ışını yine x'ten gitmemiştir diye söyleyeceğiz. Hatta biraz daha düzgün çizersek şöyle eğer oluşturursak Daha düzgün bir şekilde görebilirsiniz. Peki üç ışınına bakıyorum. üç ışın da arkadaşlarım birebir şekilde gidiyor. O zaman bunu geriye doğru aldığımız zaman arkadaşlar da gördüğünüz gibi bu X ışık kaynağından gelmiştir diyebiliriz. Yalnız üç cevabımız. Burada K L M ışık kaynağımız var ve bu ışık kaynağında hangileri Y aynasından yansıyarak düzeneyi terk eder diye soruyor. Bakalım K'dan başlayalım arkadaşlar. K'daki ışınımızı yolladık ve bu ışın arkadaşlar bu şekilde gider. Y aynasına çarpmayacaktır. K gitti. Silelim. Y'ye, e, L'ye bakalım. L'ye baktığımız zaman da arkadaşlarım ışını yolluyoruz. Işını yolladıktan sonra şöyle ikiye bir gidiyor. O zaman bire yarım olacaktır. bire yarım olacaksa şöyle yine dönecek arkadaşlar. Bu da Y aynasına çarpmıyor. Bu da gitti. M'ye bakıyorum. M'ye baktığımız zaman da tam X'in köşesine denk geliyor. Burada da Y'nin köşesine denk gelir ve arkadaşlarım aradığımız şık da ortaya çıkar diyeceğiz. Kaç yansıma yaparak sistemi terk eder diye sormuş. Şimdi burada ışınımızı devam ettireceğiz arkadaşlarım. Simetrik bir şekilde yansıtıyoruz. Şöyle Y aynasına geldi. Ondan sonra Z aynasına yine simetrik bir şekilde geldiğinde gördüğünüz gibi doksan derecelik açıyla çarpıyor. Sonra da geri dönecektir arkadaşlar. Yani şunu diyebiliriz. Bir kere burada yansıyor. İkinci defa yansıyor. Üçüncü defa burada yansıyor. Sonra tekrardan geri geldiğinden dolayı dördüncü ve beş kere yansıttıktan sonra sistemi terk edecektir diyeceğiz. I ışının A aynasında yansıma açısı kaç derecedir diye sormuş. Burada açıları belirlememiz lazım. otuz derecelik bir açımız var. O zaman burası da otuz derece olacaktır. Ondan sonra arkadaşlar şuraya baktığımızda şimdi elli derece burasıysa o zaman burası da yüz otuz derece olacak. otuz yüz otuzdan burası yüz altmış ve yirmi derecelik açı kalacaktır. Şurada bir yüzey normali çizdiğimiz zaman bu yüzey normali doksan derecelik açıdır. Buraya da yetmiş derecelik bir gelme açısı olur. Yansıma açısı da yine yetmiş derece kadar olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada da şöyle bir şey demiş. I ışını I bir olarak yansıyor. Ayna elli derece döndürüldüğünde I iki gibi yansıyor diyor. Burada da arkadaşlar son durumda ışının aynadan yansıma açısı kaç derecedir diye sormuş. Buradaki olay şu arkadaşlar. Bir kere biz bu ışınları burada orta noktada arkadaşlar kutunun içerisinde birleştirelim. Birleştirdikten sonra şöyle arkadaşlar I bir ışınını da çiziyorum. Burası kırk derecelik bir açıdır. I bir ışınımız. Sonra I iki ışınımız da bu şekilde oldu. Ve diyor ki bize arkadaşlar elli derecelik açı kadar döndürülmüş. Peki şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi elli derecelik hani ışın muhabbetinde alfa elli ise alfa demeyelim kafalar karışmasın. E, Teta açısı yani ışın burada şöyle söyleyeyim ışın değil de e, aynayı. Aynayı işte elli derece döndürdüğümüz zaman ışın da iki teta kadar dönecek. Yani yüz derece kadar dönecektir. O zaman arkadaşlarım şunu söyleyebiliriz. Bakın burada ışın kırk dereceden şuradan kırk derece artı alfa kadar dönüyor. Buraya da biz yüz derece diyoruz. O zaman alfa açımız burada altmış derece kadar olacaktır. Ve diyor ki yansıma açısı ne kadardır diyor. I iken I iki olmuş arkadaşlarım. Peki burada biz yüzey normali çizersek tam ortasından alfa açısını hesapladık çünkü. Burada altmış derecelik açıydı. O zaman ikisini de e, böldüğümüzde arkadaşlar otuz otuz olacaktır. Yani yansıma açısı otuz derecedir. Şimdi burada hangileri burada X cisminin görüntüsü değildir diye söylüyor. Görüntü bulurken arkadaşlarım simetrik çiziyoruz. Mesela alttaki aynaya baktığımızda P noktası X'in e, görüntüsüdür. Ondan sonra K noktası da yine X'in görüntüsüdür. K'nın arkadaşlar N noktasındaki e, alttaki aynaya göre simetriği N noktasıdır. Sonrasında arkadaşlarım bakalım başka ne var? Mesela P noktasının burada aynaya göre yine e, yukarıdaki aynaya göre simetriğini aldığımız zaman arkadaşlarım yine dik çiziyoruz. Burada çaprazda iki birim olacak. Çaprazda iki birim çizdiğimiz zaman arkadaşlar P noktası için konuşuyorum. Burada ne yapacaktır? Burada hemen şöyle yukarıya doğru gidecek. Şu noktada olmalı. Sonrasında arkadaşlar bakıyoruz. Başka var mı diye. Başka. Başka şu var arkadaşlar. Şimdi bu noktanın buna da herhangi bir işte ne bir ne diyelim? E, Y diyelim. Y noktasının bu alttaki aynadaki görüntüsüne bakıyorum. Alttaki aynadaki görüntüsü tam bu noktada olacaktır. Ondan sonra buradan yine aynayı uzatıyoruz. Aynayı uzattıktan sonra arkadaşlar burada da yine M noktasında oluşacaktır. Yani M noktası da görüntüdür. Görüntü olmayan kısım L noktası olacak. Yani L'yi görüntü olarak alamayız. Burada da arkadaşlar G noktasından aynaya bakan bir gözlemci var. Diyor ki hangilerinin görüntüsünü görür diye sormuş. Burada arkadaşlar aynanın uçlarına biz çizgiler çekiyoruz. Çekelim hemen. Buradan çektikten sonra arkadaşlar hemen birebir bir şekilde yolladık. Ondan sonra diğer uca da yolluyoruz sevgili arkadaşlarım. Diğer ucuda yoldan sonra yine görüntüyü çiziyoruz. Bu arada kalan alan ve çizgilerin bastığı yerler arkadaşlar görüş alanıdır. Onu söyleyeyim. O zaman bu aralığı görebiliyor. Bu maviyle şu an karaladığım yerleri görebiliyor. O yüzden K noktasını görebilir. Diğer noktaları göremez diyeceğiz. Şimdi G noktasından bakan bir gözlemci var. K L M noktalarını hem X hem de Y aynasında görebilir diye soruyor. Şimdi ilk başta X'ten yollayalım. X'ten yolluyorum arkadaşlar. Geldi bu şekilde aşağıya doğru gidiyor. Sonrasında arkadaşlarım hemen şu alt noktaya da yollayalım. Bundan sonra da bu ışın bu şekilde gidecektir. Yani burada e, L'yi ve M'yi görebiliyor X'ten. X'ten L'yi ve M'yi görebiliyor. Sonrasında hemen Y'den bakıyorum. Y'den de yolluyorum arkadaşlarım. Y'den baktığı zaman yine şuradan dik bir şekilde indirdiğimizde yine geri bir şekilde gelecektir. Sonrasında arkadaşlar şu şekilde yolladığımızda yine böyle ilerler bizim ışınımız. Burada da arkadaşlar K L M'nin hepsini görebiliyor. Y aynasına pardon K ve L'yi görebiliyor. M'yi göremiyor. O yüzden de arkadaşlarım Y aynasından da K ve L'yi görebildiğinden dolayı ortak olan hangisi var? L'dir. Yalnız L'yi görür arkadaşlar.
Burada gözlemci yani bir göz T sürede bir birim ilerliyor. Ondan sonra diyor ki kaç T süre sonra duvarın tamamını görebilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada düzlem aynanın uçlarından duvarın e, uçlarına bir ışınlar çizmemiz gerekiyor. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar şurası ve burası. Bu düzlem aynanın uçlarından e, çizgiler çekeceğiz. O yüzden yatayda şey düşeyde üç, yatayda da iki, dört, altı birim var. Yani üçe altı yani bire iki şeklinde gidecek. O zaman arkadaşlarım şunu söylememiz lazım. Düşeyde bir, yatayda da iki. O zaman arkadaşlar ışın bu şekilde dağılacaktır. Yine aşağıya bakıyorum. Aşağıda da yine aynı olay var. bire iki formatı var. İlerledi. Bunun arkadaşlar yansıttıktan sonra şöyle bir çizgi oluşturmamız lazım. Yani tam olarak göz burada olduğunda arkadaşlarım e, duvarın tamamını görebiliyor ve her bir e, T sürede bir birim ilerliyorsa burada da arkadaşlar bir, iki, üç, dört birim var. Yani dört T süre sonra duvarın tamamını görebilir diyeceğiz. Burada arkadaşlarım e, ayna şu an bu konumdayken e, görüntüsüyle kendisi arasındaki mesafe D bir kadar diyor. Şimdi ilk başta bu şekildeyken D kadar mesafe vardı. Oradan da yine D olacaktır. D bir dediğimiz kavram iki D olacak. Ayna altmış derece döndürüldüğü zaman arkadaşlarım bu sefer altmış derece bu şekilde döndürüldüğünde bu sefer biz buradan biz görüntü alacağız arkadaşlar. Peki burası altmış derece ise burası da yine altmış derecedir. Burası otuz derecedir. Ondan sonra burası da yine altmış derece olacaktır. Peki burası yani doksanın karşısı arkadaşlar D ise otuzun karşısı D bölü iki şeklinde olacaktır. Aynı şu an bu konumda şöyle çizdiğimiz zaman. Ondan sonra da bunun da görüntüsü arkadaşlar yine D bölü iki kadar uzaklıkta olacak. Buraya da D iki demiş vatandaş. O zaman D iki dediğimiz kavramda D bölü ikilerin toplamıdır. O da D kadar yapar. Oranladığımız zaman da iki yapacaktır. Düzlem ayna soruları bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çukur ayna ve tümsek ayna soruları da gelecektir. Görüşmek üzere.